Merhaba sevgili YouTube ailem. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili güzel dostlarım. Bugün sizler için kahvemi içtim ve de sizlerin niyetine fincanımı kapattım. Bu falı kim dinliyorsa ona özel olsun. Fallarım bireysel değildir, kolektiftir ve kolektif enerjinin de hayrına olsun. Kendinize uyan kısımları baz alın. Size uymuyorsa fallarım lütfen evrene gönderin. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde merak ettiğiniz sorulara yönelik duru görü hislerimle ve telvelere yansıyanları olumlu ve olumsuz sizlere aktaracağım sevgili dostlarım. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp ve fallarımdan haberdar olmasını istiyorsanız da olmasını tüm bildirimleri işaretleyin lütfen. Olabilir. Dillerimiz sürtüşüyor yine. Eyvah! <laughs> Türkçe katili Firuze diyecekler. Şimdi beni linç edecekler. Bu da tabii ki bir mizahtı. Evet sevgili dostlarım. Bakalım bugünkü telveler bizlere eril ve dişil arkadaşlarımız için neler fısıldayacak. Şöyle bir açmak istiyorum. Evet. Şöyle göstermek istiyorum. Buyurun. Bir sıkıntı atlatmışsın. Ama bu sıkıntı da bir nazardan kaynaklıymış sevgili arkadaşım. Hanenin içerisine çöreklenmiş bu nazar iliklerine kadar işlemiş, iliklerine kadar. Ne başın duruyor, ne miden duruyor, ne ayaklarının ağrısı duruyor. Hiçbir şeyden de tat alamadığını görüyorum. Buyurun. Ben nazar varsa var derim, yoksa yok derim. Çünkü ben de burada meraklısı değilim. Sizde nazar var, sizde büyü var, sizde şu var. Ama siz beni niçin tercih ediyorsunuz? Doğruları bilmek için, nedenlerini bilmek için değil mi sevgili dostlarım? Bunu da yazan arkadaşıma buradan da selam olsun ki aydınlanması gerektiğini düşündüm. Evet, gördüğümü söylemek durumundayım. Çünkü süslemeye gerek yok. Ne yaşıyoruz, ne bitiyor, neden yaşıyoruz? Bizler de zaten duru görü hisleriyle konuşan bir yorumcu olduğumuz için bakalım bu sıkıntılar bitecek mi? Elbette ki bitecek. Sabır ettin, artık hırçınlaştın, artık psikolojik olarak da şu an yorgunsun. Ama bu sıkıntıların bitmeye başlayacak sevgili arkadaşım. Yani hemen bugün çok rahatladım, çok iyiyim, çok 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 iyiyim demeyeceksin. Ama çok şükür eskiye nazaran da olsa haneme huzur, haneme bereket, haneme nasip ve kısmet geldi de diyeceksin. Bu 24 Haziran sonrası başlayacak enerjileri. Şu an evliliğinde sorunlar olan ve senin çok kararlı olduğunu görüyorum. Sanki bu sorunlarda bir mahkeme süreci olduğunuz yansıyor. Yani son mahkeme olabilir. Belki de şu an için %80 sonuç nedir diye merak ediyorsan Sevgili arkadaşım, çünkü artık boşanman gerekiyor. Sen öyle düşünüyorsun. Çünkü artık burada 7 kat yabancısınız. Yani üniversite arkadaşı gibi olmuşsunuz. Aynı evin içerisinde yabancılaşmışsınız. İhanet, yalan, dolan, hep böyle çevresi, çevresinin yüzünden hatalar, para kaybetmeler, yalan konuşmalar. Sen burada artık yorulmuşsun ve doğru bir karar verdimse diyorsun. Ben boşandıktan sonra bu şehirde mi kalmalıyım, aynı hanede mi kalmalıyım diyerekten, ama görüyorum ki bu mahkeme bittikten sonra, sonuçlandıktan sonra aynı şehirde kalmaman senin için daha hayırlı. Çünkü burada bir yer değişikliği de yansımış sevgili arkadaşım. Evet, mantar çıkmış çünkü mantar sıkıntıdır falda. Çünkü mantarın üzeri böyle küflü küflü. Yani bu senin hanendeki sıkıntılar evveliyattan geliyor. Evet, maddi ve manevi yönde. Niyet tutan arkadaşım, endişelisin, iş yerinde sorunlar var ve tuttuğun niyetle ilgili düzelir miyim? Acaba uğraştığım bir iş var. Hem çalışıyorum ama hem de bir işle daha uğraşıyorum. Belki evde ofis üzerinde bir iş kurdun. Belki de evden çalışıyorsun. Bilemiyorum ama toparlanacak mıyım? Sonuçta üst üste gelen borçlarım, dağ gibi sıkıntılarım. Ben burada bir rahatlama yaşayacak mıyım? Acaba uğraştığım bu işte benim burada bereketim, benim burada borçlarımı karşılayacak mı dediğini duyar gibiyim. Ama sevgili arkadaşım, çok iyi niyetlisin. Bu iyi niyetlerin zaten geçtiğimiz yıllardan suistimal edildiği için çevrenden çok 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 insanlar senin kul hakkına girmiş. Bakın iki kişi ve bu insanlar senin gerçekten şu an bu sıkıntıyı yaşamana kadar sebep olmuş, bir de hanendekilere de sebep olmuş. Şimdi sen büyük ihtimal ek iş yapıyorsun, büyük ihtimal evden çalışıyorsun, ayrıyetten de bir işin var. O iş yerinde de sıkıntılı olduğunu görüyorum. Ama bu son zamanlarda istediğin şekilde bereket ve huzuru bir nebze olsun gelmeye başlayacak. Çünkü selamet kapısı açılıyor. Çünkü şurada bir kapımız var ve bu kapımız açılıyor. Ama bugüne kadar çektiğin problemler, sıkıntılar, hep bunlar birileri yüzünden. Ama sen bir şeyleri kazandıkça, elde ettikçe senden tek ricam artık eski tecrübelerini göz önünde bulundur lütfen. Evet, bugüne kadar çektiğimiz problemler, sıkıntılar ve her biri çevrendeki insanlar menfaatleri bitene kadarmış ve menfaatleri yüzünden de seni sıkıntıya sokmuş. Asıl sıkıntı nerede başlamış biliyor musunuz? Bakın kocaman bir E harfi var sende. Bir de A harfi var, bir de V harfi var sevgili arkadaşım.
Buradaki sıkıntımız geçmiş yıllara dayanan biri sanki seninle burada halin vaktin yerindeyken, böyle durumun yerindeyken bu bir evliliğin olabilir. Şu an belki bekar enerjidesindir. Ve ya da bu ailenden, atalarından gelen bir blokajdır, bilemem ama burada sevgili arkadaşım, sizin haliniz vaktiniz iyiyken sizinle uğraşmış kötü bir enerji. Yani eve işe gittiğinde öyle bir boğuluyorsun ki yere göğe sığamıyorsun. Göğüs kafesin sıkışıyor. Sanırsın ki kalp krizi geçireceğim. Hayır. Çünkü bu kötü enerji, sen zaten bir kısmı kötü enerjileri bozdurmuşsun, üzerine dua almışsın ama bu duvan yaklaşık bir ya da 1,5 yıl içerisinde aldıysan sana iyi gelmiyor. O seni daha çok sıkıyor sevgili arkadaşım. Evet, sıkıntılar katlana katlana gelmiş ama yakın zaman içerisinde hayırlı bir iş kapısı, hayırlı bir imza. Bu büyük ihtimal evden idare ettiğin bir iş ise şayet burada bir toptancı olabilirsin, pazarlamacı olabilirsin, ofis içerisi bir çalışma olabilir, saha elemanı olabilirsin, bilemiyorum. Ben sana olabilirsin diyorum ama sen evden hangi proje üzerinde, aklında hangi proje var ise onunla ilgili olduğunu aydınlatayım. Çünkü bir imza atılacak. Bu imza sevgili arkadaşım, şurada bakman gereken 20 Haziran 10 Temmuz, bu ikisi arasında. Evet, burada çok güzel bir para geçiyor eline ve bu parayla borçlarına ve haneden birine söz vermişsin. Bir şeyler yerine getirmek adına onları da step step, adım adım getirmeye başlayacaksın sevgili arkadaşım. Evet, zaten geçtiğimiz yıllar senin için hep boşa gitmiş. Yani 2010, 2020 senin için kaos. Şimdi bunlar bitecek Allah'ın izniyle. Evet. Yarı yolda bırakan bir kişi size bir zeytin dalı uzatıyor sevgili arkadaşım. Bu kişide T, F, bir de Y harfi var. Bakın bu kişi size zeytin dalı uzatıyor. Görüyor musunuz? 4 vakit içerisinde. Yani 4 gün, 4 hafta veya da 14 Haziran, 24 Haziran veya da 14 Temmuz, 4 Temmuz gibilerine bir bakın derim. Bir zeytin dalı geliyor. Evet sevgili arkadaşım, 9 gün ya da ayın 19'unda bir yola çıkıyorsun. Bu yolda iki kişi yanında olduğunu görüyorum ve bu yolda gayet böyle sanki eşler birbirlerine böyle bir hane içerisinde aslında iyisiniz, güzelsiniz, güzel de anlaşıyorsunuz ama biraz sıkıntılarınız var. Sanki 1-2 yıldır böyle hiçbir şey yapamamışsınız, birlikte zaman ayıramamışsınız. Ama bu yola çıkmak ve birbirinize zaman ayırmak aranızdaki o mesafe, o küçük limonelik de böyle kapanacak, romantik bir <laughs> gelişme yaşanacak. Ama bu evliler için sevgili arkadaşlar, gideceğiniz yerde huzur, böyle sohbet, hatta birbirlerinizin bazı huylarını da orada görmüş olacaksınız ama keyifli olacak burası. Çünkü 1-2 yıldır gidememişsiniz.
Evet. Hayat akışında bir değişim görüyorum sevgili arkadaşım. Bu tuttuğun niyetle ilgili. Bakın görüyor musunuz? Hayat akışında bir sonsuzluk temsili, bir de hayat akışında bir değişiklik görüyorum. Ve bu değişiklik güzel bir adım ve arkanda seni destekleyen iki tane de çift görüyorum. Bunlar iyi ki de seni destekliyorlar. Güzel bir gelişme olacak. Çünkü burada bir mücadele içerisindesin. Yani tuttuğun niyetle ilgili, sevdiğinse şayet aranızda böyle bir kırgınlıklar yaşanmış, engel konmuşsa veya da tam böyle hayallerin her şey oldu. Biz çok iyi olacağız. Evimizi bile tuttuk. Çeyizler bile tam çıkacakken ayrıldıksa şayet 27 Haziran'da af dilemeler başlıyor. Af dilemeler başlıyor. Bu eksin olur, eski sevgilin olur bilemiyorum ama bu enerjiyi çok yoğun hissettim. Çünkü mücadele içerisindesin, dualar içerisindesin. Sorunları karşı taraf çok büyütmüş, durduk yere tartışmalar çıkartmış ve bir anda çekip gitmiş. Senin yüzüne bile bakamaz ama kalbi hep seni istiyor. Çünkü aynı enerjidesiniz ve benzer enerjileriniz çok mevcut. Ve ama bu kişiyle sevgili arkadaşım sanki 7 ve 8 ay önce mi ya da 7-8 hafta öncesi mi bilemiyorum ama bir şeyler 27 Haziran sonrası değişmeye başlayacak. Kendiliğinden oluşmaya başlayacak. Küçük bir jestle başlayacak. Ailesinden bir kişini aracı olarak koyacak ama bu durum her neyse seninle oturup güzel bir gelecekle ilgili tekrardan planlar yapılacak. Maddi vesaire. Ama bu kişi temposu şu an düşük ama 27'sinden sonra sen de zaten duyacaksın. Kendisinden bizzat duyacaksın. Haberlerde alacaksın bu kişiden. Evet, problemler yaşanmış ve şu an için başarı isteyen arkadaşım kendi elinde tamamen senin önünde bir 3 ay var. Bu başarı derslerinle ilgili ise veya üniversiteyle ilgili ise veya eğitim hayatınla ilgili ise, kariyerinle ilgili ise başarı isteyen arkadaşım, bu tamamen senin elinde. Çünkü sen daha önce üzerinde durmamışsın. Daha önce ilgilenmemişsin. Bazı insanların etkisi olduğu yansımış ama bu bir sınavsa da, bu bir eğitimse de, bu bir kariyerse de, bu farklı bir şeyse, bir sınava girmişsindir, ehliyettir veya da burada bir farklı bir şey bekliyor çünkü seni. Yani neyin sınavını verdiysen buradaki hayalinin yolu açık ve uzak bir yer çıkıyor sana. Uzakta bir yere gideceksin. Çünkü bu uzak yere gitmen lazım. Çünkü burada bir aileden bir kişi onaylamıyor ama bu uzak yeri. Bu bir baba olur, bir anne olur, bir abi olur bilemiyorum. Ama sanki bu kişi Bir şeyler senin adına bir kursağında mı kalmış? Evet, iki gözyaşı akıtmışsınız. Bir şeyler olmuş bu hanede ama bu baba abi de olabilir. Ama bu kişi çevrenin tamamen onun aklına girmesinden sana karşı yaklaşımını değiştirmiş. Sanki burada bir evlatla anne baba arasında biraz rivah ne demek diyorlar. Böyle fitne, fesatlık sokmuş anlamına gelir. Çünkü burada bu yol için sanki sen bu sınava hazırlanınca, bu yeri kazanınca sen bir yola çıkman gerekecek ama sanki haneden biri ya da geçtiğimiz dönem sana izin vermedi, engel oldu, konu her neyse bu kişinin kalbi yumuşayacak ve sen buraya çıkıyorsun, gidiyorsun sevgili arkadaşım. Evet, yakın süre içerisinde niyetinizle ilgili hayır var, niyetinde hayır var. Kalbindekini oldu bil lütfen. Müjdeli haberler geliyor. Herkes payına düşeni alacak niyetinle ilgili. Gerçekten yakın zaman içerisinde bir tayin bekliyorsan veya da bir mahkeme bekliyorsan, bir miraslık bir durum bekliyorsan, çözülmeyecek olmayacak diyorsunuz ama birileri aracı olacak. Böyle eli kolu uzun kişiler. Burada tayin bekliyorsan da tayinin çıkıyor sevgili arkadaşım. Güzel kapılar açılıyor ve üzerine aldığın dualar sana çok iyi geliyor. Çok güzel dualar alıyorsun. Görüyor musunuz? Bakın. Kertenkele gibi ama şöyle çevirdiğimde de akrep suratlı insan var. Ya bu akrep burcundandır bilemiyorum ama bu kişiye lütfen dikkat edin. Bunda bir <clears throat> P harfi var, bir de K harfi var. Bu bir akreplik yapabilir. Bu tayin için, bu miras için, bu mahkeme için biri size şeytanlık yapacak, akreplik yapacak, dikkat edin. Evet, dualar sana çok iyi geliyor. Çok dualar alıyorsun. Tüp bebekle ilgili ya da bir tedavi ya da bir hastalık tedavisi görüyorsan sevgili arkadaşım 40 gün içerisinde, çünkü 40 rakamı çıkmış. 40 güne bir bakın derim. Çok güzel bir müjdeli haber. İnşallah güzel haberlerle hanenizde yüzleriniz gülecek. Şu an bir umudun yok. Umutsuzluk enerjisi var ama Ç, B harfi, Ç, C de olabilir ama çünkü J de yansımış. Evet, 16 yıla yakındır. Problem. Sürekli problem. Evleneceksin, hep yanlış insanlar. Neden ben evlenemiyorum? Neden ben yuva kuramıyorum? Bakar mısınız haneye? Çünkü hep yanlış insanlar, yalan yanlış insanlar çıkmış karşına. Yıldızın çok düşük sevgili arkadaşım ama yanlış adımlar atılmış, yanlış dostluklar, yanlış yanlış zamanda yanlış insanlar olmuş ama huzurun bozulmuş. Şimdi öyle bir güzel insan çıkacak ki karşına, kalbinin ekmeğini yiyeceksin.
Biri seni aydınlatacak, merak ettiğin, kafana takıldığı bir konuyla ilgili. Yol gösterecek, borçlar var, canını sıkıyor. Aslında sen çok sadık bir insansın. Borcuna da sadıksın. Gerçekten her şeye sadık bir insansın. Çok güvenilir bir insansın. Ve Rabbim senin dualarınla inşallah hayırlı iki tane insandan gerçekten kul kulu vesile kılar Rabbim. Hiç ummadığın yerden rızkını, bereketini, şansını gönderir. Kaderde gayrete aşıktır. Yani ben oturuyorum, bekliyorum, bekliyorum. Arkadaşlar inanın ben 19 yıl içerisinde ne mucizelere şahit oldum. Sıkıntıda mısın? Vakıa suresi oku. Nazarın mı var? 3 tane cami, tamam mı? Cami avlusundan 0,25'lik bir pet şişeyle su alın. 41 tane Fatiha Şerif okuyun. Tamam mı? Onu için gusül abdesti alın. Bakın o kadar faydaları var ki sizler de şaşıracaksınız. Ama bunu 3 cuma yapın. Ama bunu perşembe günü yapın. Ama günü saati size bağlı. Ama ne yaparsanız yapın, başı her zaman tövbedir. İkincisi salavattır. Arkasından da niyetin, yıldızım, şansım, bahtım, nasibim, kısmetimdir. Bunları unutmayın lütfen. 3 tane ayrı cami avlusundan 0,25'lik bir pet şişeyle su alıyorsunuz. Akşam abdestli bir şekilde niyet ediyorsunuz. 41 tane Fatiha-i Şerif okuyorsunuz ve arkasından kabul olması için niyetimiz nedir, hacetimiz? 11 İhlas, 1 Fatiha. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Efendimiz ve Allah dostlarının ve akrabalarının ve ehli beytlerinin ve zatlarımızın ve sultanlarımızın, şeyhlerimizin ve padişahlarımızın. Şimdi burada kimse yargı dağıtmasın. Mecbur bunu söylemem gerekiyor. Çünkü bana soruyorlar, abla ne okuyalım? Bunlar inan denenmiştir sevgili arkadaşlar. Ama bunu bir gün yapmayın. 3 gün yapın. Haftada 3 kez yapın. İnanın çok iyi gelecek. Ensenize, kafanıza mesledin, gusül alın, çoğaltın evinize, dört köşe, hatta içerisine sirke katın, kaya tuzu katın, serpiştirin. İnanın enerjiler güzel olacak. Kimi diyor ki biz artık dua ede ede mecnun olduk. Hayır. Sizler ahir zamanda olmayı kimse istemezdi. Ahir zamandayız ama Allahu Teala taşıyabileceğimiz kadar verir. Hiçbir acı aynı gecede yaşadığınız gibi kalmıyor. Bocalamalar oluyor, tökezlemeler oluyor, sıkıntılar oluyor. Ama bakıyorsunuz ki şu elimiz kolumuz hareket ediyorsa, bugün beni dinliyorsanız da şayet yarın için çok güzel gelişmeler olabilir. Yeter ki evrene ne verirseniz onu alın. Bakın iki ayrı yollardan gelenleriniz var. M ve F harfinde misafiriniz geliyor. Bakın 3 kişi. Bir tane erkek arkadaşım, bir sıkıntın var, oturmuş namaz kılıyorsun ve sıkıntının önünde de bir erkek böyle orta yaşlarda ama senden büyük.
Ve bir kedi sizin aranızda böyle sıkıntı yaratmış. Sen büyük bir anahtar elde ediyorsun sevgili erkek arkadaşım. Bu anahtar kalbinden istediğin ve öyle bir yıldızın yükselecek, öyle bir başarılara imza atacaksın ki için yanıyor, için buruk ama sana yardımcı olacaklar. Şans seviyen yüksek. Sadece senden yaşça büyük insanın elini tut. Bu insan görmüş, geçirmiş ve fikirleri çok güzel bir insan ve öyle bir konuma geleceksin ki sen geçmiş yıllarda bir kişiye öyle bir kızmışsın ki güç demişsin, para demişsin, ilahi adalet tecelli etsin demişsin. Öyle bir tecelli edecek ki o kedi de senin ayağına gelecek sevgili arkadaşım. 1, 2, 3, 4, 5 tane, 6 tane böyle küçük küçük kısmetler geliyor. Küçük küçük nasipler geliyor. Güzel enerjiler geliyor. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Yüzükler takılıyor hane içerisinde. Gelininizi almaya gidiyorsunuz. Hayır, ben gelin almaya gitmiyorum. O zaman damat haneye geliyor, yüzük takılıyor. Allah da utandırmasın bu ayın sonunda. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Videoları beğenin lütfen. Sizleri seviyorum.